Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için mükemmel paylaşımlar geldi Kerem Bürsin'den. Kerem Bürsin'in muhteşem görüntüleri herkes tarafından izlenmeye devam etmekte. Sizler için Kerem Bürsin'den gelen şahane görüntüleri paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kerem Bürsin yakışıklı ve karizmatik oyuncu olmakla yanaşı her zamanki gibi muhteşem paylaşımlarıyla, yepyeni görüntüleriyle gözleri kamaştırıyor. Sizler için Kerem Bürsin'den gelen şahane görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Ve daha da güzel görüntülerimiz yine birbirinin ardıca geliyor. Evet arkadaşlar, umarım sizler de severek izliyorsunuzdur. Kerem Bürsin'in şahane görüntüleri, muhteşem kareleri, göz alıcı görüntüleri herkes tarafından merakla izlenmekte. Kerem Bürsin'in muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaktayız ve yepyeni projelerini, yeni görüntülerini devamlı şekilde her gün size yepyeni haberlerini paylaşmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.